Selam arkadaşlar. Bugün ikinci el arabalara bakacağız. Yanımda bugün babamı getirdim.
Evet, selamlar.
Merhabalar. Kendisi de araba hastasıdır.
<laughs> Hala
Bizim gibi. Şu sekiz bin yedi yüz euro.
altmış beş bin kilometre yaptım. on dokuz model.
Hmm.
sekiz bin yedi yüz.
Hmm. Bu sekiz bin yedi yüz arkadaşlar. Seat Mii.
Buna bakalım.
Şu Mitsubishi.
on beş model. Bayağı eskiymiş.
Mitsubishi Space Star dört bin dört yüz euro. iki bin on beş, o, iki bin on beş model. Model.
Kilometre yüz kırk altı bin.
Evet.
Temiz görünüyor da.
Şu Mercedes C S C iki yüz dizel sekiz bin sekiz yüz euro. iki bin on model iki yüz sekiz bin gitmiş.
Kilometre çok sayılmaz.
Şu Renault Twingo beş bin euro. iki, kaç? iki bin on dört model seksen beş bin yedi yüz gitmiş. dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Şurada dört bin euroya Citroen var. Şu anda Hyundai bayisine geldik. Şu fiyat on iki bin dokuz yüz doksan dokuz. iki bin yirmi bir model on birinci ay on üç bin euro. Şu Hyundai i yirmi on iki bin dört yüz kırk euro. Ee, iki bin yirmi bir model bu da. Şu Fiat beş yüz. Fiat değil mi bu?
Fiyat fiyat.
Bunda fiyat yazmıyor ama. <laughs> Fiat'ta fiyat, fiyat yazmıyor. Bunlarda fiyat yazmıyor. Fiat beş yüz gene.
on yedi bin.
on yedi bin yedi yüz. Ya arkadaş şunu niye ters koydunuz ya? <laughs> Yapacağınız işi. iki bin yirmi iki model. Otomatik. Elektro. Hmm, bu elektrikliymiş.
Şurada da bir Hyundai Kona var. yirmi altı bin dokuz yüz doksan.
Elektrik.
Benzinli. iki bin yirmi üç model.
yirmi yedi bin.
Şöyle.
Güzel görünüyor.
Arkası da böyle. Arkası da çakma Porsche gibi bir şey. Şurada da Mitsubishi var. Mitsubishi Eclipse yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan. iki bin yirmi iki model, onuncu ay otomatik. Güzel değil mi? Tam izin arabası. Burada şimdilik daha fazla bir şey yok. Biz şimdi Mercedes bayisine mi gidelim?
Ya karşıya geçelim. Mercedes var. Bakalım.
Evet.
Ne var ne yok orada.
Bir de oraya bakalım.
Evet.
Ondan sonra bir tane Mercedes, bir tane de Hyundai alalım. <laughs> Yok.
Evet. Ben ben Mitsubishi isterim.
Sen ne istersin?
Ben Mitsubishi hoşuma gitti ya.
Mitsubishi mi? Sen Mitsubishi, sen Japon seni.
Ben yapsa oldum. <laughs>
Yok, Japon arabaları iyi ya. Ben bir dahaki arabam Japon olacak inşallah zaten. Vallahi Japon arabaları sağlam. Evet. Canavar gibi araba.
yüz kırk dört.
Ee, yüz kırk üç bin dokuz yüz elli G L altı yüz altmış üç S
Şık bir araba. Hayır yok.
V altı Biturbo. Şurada S-Klase var. Bu da yakışıklı bir abimiz.
Fiyatı
Fiyatı ne diyor burada? yüz yirmi dört bin dokuz yüz elli. iki bin yirmi üç model. Cabrio var bir tane.
yetmiş beş bin.
Ya insan şunu bir temizler ya. Bu ne? yetmiş beş bin sekiz yüz doksan dokuz. iki bin yirmi dört model. Kirden gözükmüyor ki. Şu elektrikli Şunun bilgilerini seksen sekiz bin iki bin yirmi üç model elektrikli. Arkası da böyle, bilmiyorum ya. Bu arabalar bana tipsiz geliyor biraz ya.
Evet. Hadi.
Bilmiyorum yani, pek Mercedes'e yakıştıramıyorum bunu. Ha, şu E serisi. Mercedes dediğin E serisi, S klası. Onlardır arkadaş. Yok elektrikmiş de bilmem neymiş. Şurada da E klası kombi. Tam biz, tam bizim arabası.
Hadi abi. Tamam.
altmış üç bin dokuz yüz. Arkadaşlar siz bilgileri okursunuz artık yavaş yavaş.
Kom kom. Göre göre daha uygun.
Şunlar çakma mı gerçek mi lan? Çakmaymış arkadaşlar. Orada gerçek şey yok.
Elektrik mi şimdi?
Auspuff yok.
Elektrik, elektrik.
Bu da mı elektrik? Ee.
Ne yazıyor?
Ha. Olabilir. Plug-in hibrit.
Evet.
Plug-in hibrit. Evet.
Elektrik elektrik değil de işte.
Yok, bu da elektrikli. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün araba alamadık ama en azından bir sürü tuvalet kağıdı aldık. Şu kocaman şey sekiz eurodan altı euroya düştü. Bu bize bir ay gider. Evet bu. Ya ne yapacağım Mercedes'i ya? Bizim araba gibisi yok değil mi bu?
Ya abi bizim araba iyi.
Ya Mitsubishi Space Star.
İş A'dan B'ye gidiyor, B'den Z'ye gidiyor. Öyle öyle yeter.
Evet. Bu, bu babamın da arabası.
Evet.
Güzel, bundan memnunuz. Bu arabayla ilgili de bir video yaparım ileriki zamanlarda arkadaşlar. Bugün kısa bir araba turu yaptık.
Evet.
Fiyatlarını gösterdik. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Tschüss.
Tschüss.